Her Bahar Bir Orman Bi’ Dünya Yeşil Projesi kapsamında iki bin on altı yılının Mart ayında Bayatlı Mahallesi'nde oluşturulan on ikinci etap Şehitkamil Ormanı'na dikilen fidanlar büyüyor. Ormanı gezen Şehitkamil Belediye Başkanı Rıdvan Fadıloğlu, bizden sonraki nesillerin daha yaşanabilir bir Şehitkamil'de bol oksijenli bir ortamda yaşamalarına destek verebiliyorsak ne mutlu bize dedi.
Bir Dünya Yeşil Etkinlikleri çerçevesinde on ikinci etabında dikmiş olduğumuz sedir ağaçlarının gelmiş olduğu noktayı görüyoruz. Ne mutlu, tüm ekip arkadaşlarım adına da ben teşekkür ediyorum burada muhtarımıza, temsilcimize, mahalle halkına. Gerçekten etrafını çevirmiş olduğumuz buradaki bu bitkilere bakarak bu noktaya gelmesine katkı koydular. Biz hep şunu söylemiştik, göreve geldiğimiz andan itibaren yeşil bir çevreyi bizden sonraki nesillere bırakmak adına bir sorumluluğumuz var. Çok şükür bugün yirmi ikincisini gerçekleştirdik ama on ikincisinin yapıldığı tarihten bugüne geldiğimizde bu bitkilerin şeklini görüyoruz. İnşallah bizden sonraki nesillerin daha yaşanabilir bir Şehitkamil'de bol oksijenli ortamda yaşamasına destek verebiliyorsak ne mutlu bize. Bunları bu şekilde görmüş olmak beni mutlu etti. Ben tekrar burada muhtar kardeşime, köy halkına teşekkür ediyorum. Bunlara koruduk, koruyup kolladıkları için. İnşallah devamı gelecek. Bunun ne kadar daha artırabilirsek o kadar mutlu olacağız.